Bu nasıl bir dalgadır ki sekiz ton ıspanağı kuru yaprak gibi denize döküyor? Siz buna inanıyor musunuz Hıdır Bey?
Burada çalışanlar çok meşguldür sayın müfettiş bey. Görmezler, duymazlar, işitmezler.
Hiç kimse görmedi mi?
Ben gördüm efendim.
Neyi gördün?
Ispanakları denize döken dalgayı.
Adınız ne?
Ökkeş Uyanık efendim.
Gördüklerini anlat bakalım.
Efendim, ıspanakları bizim arkadaşlarımız denize döktüler. Ama onların kötü bir maksatları yoktu. Ispanak bol olunca kıymeti düşermiş. Kardeşlerimiz de vatandaşa kıymetsiz ıspanak yedirmek istemedikleri için denize döktüler.
Dökenlerin kimler olduklarını söyleyebilir misin?
Hmm, söyleyemem, çünkü gözüm ıspanaklarda kalmış.
Hakkınızda soruşturma açılacaktır. İşlediğiniz suçun hesabını vereceksiniz.
İdris abi, ismimi gazeteye yazarlar mı ıspanakları gören adam diye?
Yazarlar! Ama ıspanakları gören değil, dayak yiyen adam diye yazarlar!
Ah, vurmayın be, biz de din kardeşiyiz, insaniyetlik yaptıysak fena mı ettik?